Collagen Lift Paris'i bir de tüm Türkiye'ye sorduk. İçimizi ısıtan canımız Ege'mizden başlayalım. İpek, sen Collagen Lift Paris'le nasıl tanıştın?
Bir tane turistin elinde görüvermiştim de merak edivermiştim. Meğer bizim burada da varmış.
Boşuna demiyoruz dünyanın en sevileni diye. Hadi buradan Adana'ya geçelim. Eda, sen neden Collagen Lift Paris kullanıyorsun?
Ya bizim Adana'nın güneş çok acayiptir. O yüzden cildim için kullanayım.
Çok iyi. Alper, Karadenizliler ince eller sık dokurmuş. Sen neden Collagen Lift Paris'i tercih ettin?
Önce araştıracaksın. Araştırdım. En iyisi buymuş.
Teşekkürler. Hadi bir de Türkiye'nin en doğusuna gidelim. Zeynep, nedir bu güzelliğinin sırrı?
Vallahi cildimin güzelliğini kolajen lifte borçluyum.
Harika. Son durağımız tabii ki İstanbul. Pelin, nasıl dayanıyorsun bu koşuşturmaya?
Her sabah ilk işim Collagen Lift Paris içmek.
Collagen Lift Paris. Sadece klinikler ve seçkin güzellik merkezlerinde bulunan hem dünyanın hem Türkiye'nin en sevilen kolajeni.